Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz kaktüslerimi daha önceki videolarımda hem çoğaltma işlemi hem de dikimini birlikte yapmıştık. Sonrasında dikiminden sonra iki gün geçti ve iki gün sonra kaktüslerimizi sulayabiliriz demiştim. Bu kaktüsümü bu saksıya dikerken bunun toprağı hafif nemliydi. Hala şu an sanki böyle biraz nemlilik var gibi. Bu yüzden bu saksıdakileri sulamayacağım. Böyle aralarına şöyle fısfısım var. Onunla biraz su fısfıslayacağım. Şöyle ara kısımlara. Bakın şu yaralı kısımlarına değdirmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu yaralı kısımları kestiğim kısımlarda gayet güzel, çok güzel toparlamışlar. Bakın böyle kapanmak üzereler neredeyse. Şöyle bakın aradan toprağı şöyle hafif nemlendireceğim. Şöyle kestiğim uç kısımlara değdirmiyorum. Sonrasında bakın şöyle kaktüsümün yaprakları var. Bunlar böyle buruşmuş, sararmış. Onları böyle kopartıyorum. Ki hani bunları beslemekle uğraşmasın. Yavru vermeye ve kök salmaya versin kendini diye bu yapraklarını alıyorum şöyle. Bakın bunda da aynı şekilde böyle sararmış yaprakları var. Onları şöyle çevirdiğimizde zaten kolaylıkla çıkıyorlar. Bunlardan şöyle arındıralım ki gücünü, besinlerini yavru vermeye ve köklenmeye versin. Yapraklarını beslemekle uğraşmasın. Ve yeni, güzel, taze, canlı yapraklar çıkarsın. Bakın bu şekilde. Şimdi bu bu saksıdaki kaktüslerimi ise kuru toprağa dikmiştim. Toprağım nemli değildi. Şöyle bakın. Yine bunda da böyle sararan, buruşan yaprakları böyle kopartabiliriz ki gücünü, vitaminini yeni çıkacak yapraklarına, yavrularına ve köklenmeye versin. Bunlar zaten kolaylıkla çıkıyor bu yapraklar. Şöyle bakın. Böyle sararanları sizler de alabilirsiniz. Yine siz e, çoğalttığınız kaktüs çeşidine göre davranın.
Yapraklar sağlıklıysa, güzelse kopartmanıza gerek yok. Bakın bu şekilde bu yaprakları gayet sağlıklı ve çok güzel canlı duruyorlar. Onları almayacağım. Şöyle saralan, sararanları, buruşanları alıyorum. Böyle sağlıklı yapraklarını almıyorum. Bakın şöyle. Şunları da alalım. Bu kaktüsümü sulayacağım şimdi ben. İki gün geçti bunları dikeli. İki günün sonunda sulayacağım. Çok bol bir sulama yapmayacağım. Şöyle toprağı hafif nemlendireceğim. Şöyle kaktüs diplerine değil de saksının böyle kenarlarından bakın suyumu verdim. Bu şekilde yeterlidir bu kadar. Çok fazla sulamıyorum ki çürümelere sebep olmasın. Böyle toprağı hafif nemlendirdim. E, bu saksımdakileri ise toprağı tamamen kuruduktan sonra yine aynı şekilde bu şekilde sulayacağım. İlk böyle tutma aşamasında, kök salma aşamasında çok fazla sulamayacağım. Çünkü şu yaralı kısımları var. Oralardan çürüyebilir. Hafif nemlendireceğim. Su ihtiyacını karşılayacak şekilde. Evet, bundan sonra gelişimlerini de ara ara videolar çekerek sizlerle paylaşacağım. İnşallah bol bol yavrular olur. İnşallah bütün e, diktiğim parçalar tutar, güzel güzel kök salarlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.